Epic Games'in beklenen yaz indirimleri geldi ama hiç beklenildiği gibi değil. Ne bir kupon ne de %10 geri iade özellikleri bulunuyor. Hatta hep indirime giren bazı oyunlar bile indirime girmemiş. Ayrıca bazı oyunlar da zamlandığı için indirimli olsa da güzel bir fiyatta değil. Ama ben sizin için tüm uygulamayı 35 kere tavaf edip 180 küsür oyunu topladım. Başta pahalı oyunları anlatıp önemli olan ucuz oyunlar kısmına geçeceğiz. Kupon olmadığı için genel olarak 500 TL'ye Cyberpunk almak yerine o paraya 50 oyun almanızı önerdiğim bir indirim. Ama siz istediğinizi alabilirsiniz. Hızlıca başlayalım.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım. Gözlerini
Seninle göz göze gelmekte var mı? Canın sağ olsun.
Horizon Forbidden West Complete Edition 1200 TL, konsoldan PC'ye gelen ve aktif olarak konsolda zamlanan bir oyun. Muhteşem grafikli, derin maceralı, bol keyifli, ayrıca sanırım gördüğü en düşük fiyatta. Bütçeniz yüksekse almayı düşünüyorduysanız bence iyi bir fiyat. The Last of Us Part 1 736 TL, eğer daha önce hiçbir yerde oynamayıp bütçesi de yüksek olan bir oyuncuysanız alabilirsiniz ama yine de pahalı bir oyun. Banishers 675 TL, yeni çıkan farklı ve güzel de bir oyun. Steam'de indirimle 28 dolara düşüyor. Buradan almak şu anlık en azından daha mantıklı. Ratchet & Clank 660 TL, yine bir PlayStation oyunu. Çocuğunuz varsa çocuğunuzla veya kardeşinizle çok rahat şekilde oynayabileceğiniz kaliteli bir platform oyunu. Üstelik Türkçe dil desteği de bulunuyor. Steam'de indirimsiz 60 dolar. Red Dead Redemption 2 600 TL. Videoyu izleyen herkesin eminim ki bildiği gelmiş geçmiş en büyük oyunlardan biri. Burada tartışabileceğimiz tek şey fiyat. O da bütçeden bütçeye herkes için değişecektir. Cyberpunk 2077 500 TL, Steam'de düştüğü fiyattan çok çok daha uygun. Almayı düşünüyorduysanız bu indirimiyle birlikte almanızı kesinlikle öneririm. Mortal Kombat 1 %50 indirimle 480 TL, hastasına gidebilecek güzel bir indirim alınabilir. Tales of Kenzera Zau, EA'in yaptırdığı Afrika kültürünü işleyen güzel bir platform oyunu. Bütçesi yüksek olup yeni oyun tercih eden kişiler için ideal. Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonu 450 TL. İki oyunlu Türkçe dublajlı çok güzel bir paket. Fiyat da yine iyi gibi, oynamanız gereken kilit aksiyon macera oyunlarından ikisi. Hogwarts Legacy 440 TL. Evet, belki kupon gelmemiş olabilir ama bu oyunu alacaksanız siz sevinebilirsiniz. Çünkü fiyat bizzat kontrol ettiğim şekilde önceki kuponlu fiyatla aynı. Genel olarak zaten Harry Potter sevenlerin sevebileceği, beğenebileceği bir yapım, almanızı öneriyorum. It Takes Two 420 TL, eşinizle dostunuzla bulmaca çözmeceli, keyifli, eğlenceli ve komik bir oyun. Oyun oynamayan biri bile bence kolayca alışıp eğlenebilir. Almanızı tavsiye ediyorum. GTA 5 Premium Edition 375 TL, hala almadıysanız pahalı da gelmiyorsa alınabilir. Herkes yıllardır oyun oynamıyor olabilir ve siz de öyle biriyseniz bence deneyim etmeniz gereken bir efsane kendisi. Ayrıca FiveM veya online'da da saatlerce akılır. Dostlar, izninizle videoyu 2 saniyeliğine bölüyorum. Discord sunucumuzda aktif olarak bir Discord Nitro çekilişi var. 10 gün sonra sonuçlanacak ve 2 kişi kazanacak. Zaten sunucumuzda 40 kişi var. Gelirseniz kazanmanız da yüksek bir ihtimal bulunuyor. Aynı zamanda topluluğumuza da katılıp insanlarla da sohbet edebilirsiniz.
Daha yeni ufak bir sunucuyuz ama belki gelişmemizde siz bize yardımcı olabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum. Umarım isteyen hak eden birine çıkar. Final Fantasy 7 Remake 350 TL, son kalite bir Japon RPG'si, türü sevenin bu indirimde ilk tercihi olmalı. Pacific Drive 257 TL, arabanızla birlikte yaşadığınız bir hayatta kalma oyunu. Yeni bir oyun olmasına rağmen sanki fiyatı biraz fazla ucuzmuş gibi geldi. Bir kıllanmadım da değil ama alınabilir. Horizon Zero Dawn Complete Edition 225 TL, bilim kurgu macera oyunu, keyifli bir PlayStation klasiği alınabilir. Days Gone yine 225 TL, zombi temalı, çok yüksek kaliteli, uzun saatler gömebileceğiniz bir açık dünya aksiyon macera oyunu. Ayrıca oyun boyu motor sürüyorsunuz. Bu da oyuna ayrı bir keyif katıyor. Ayrıca zombi demişken izninizle agalarla oynamalık 3 zombi oyununu da araya atıyorum. Killing Floor 2 5 TL, bir tık eski olsa da 5 TL fiyatı cidden inanılmaz. Back 4 Blood da yine 25 TL'lik inanılmaz fiyatıyla listenin yıldızlarından biri. Yıllarca Left 4 Dead oynadık. Bu biraz daha iyi grafiklisi falan diyebilirim. World War Z Aftermath'te ek olarak yine alınabilir. Witcher 3 Wild Hunt Complete Edition yine hepimizin bildiği oyun tarihi için inanılmaz bir RPG, oynamayanlar için yine iyi bir indirim, almanızı öneriyorum. Mass Effect Legendary Edition 3 oyunlu sağlam paket, bilim kurgu RPG'nin en sağlam oyunları, oyun başı 60 TL. Need for Speed Unbound 168 TL, farklı ve kaliteli bir yarış oyunu, indirimin yüksekliğine kanmayın ama bu fiyatını şu anlık hak edecektir. Death Stranding Director's Cut 165 TL, yine uzun saatler vaat eden geniş bir macera oyunu. Oyun tarihi için farklı da bir oyun, sevmeme ihtimaliniz de bulunuyor. The Lord of the Rings Return to Moria, arkadaşlarınızla birlikte Yüzüklerin Efendisi evreninden cüceleri yönettiğiniz, temayı seven arkadaş grupları için eğlenceli geçebilecek bir yapım. Prison Architect 108 TL, hapishane yönettiğiniz çeşitli ve eğlenceli bir oyun. Gotham Knights neredeyse 100 TL, yine co-op oynanan bir oyun. Gotham'ı Batman'den sonra agalarla siz korumaya çalışıyorsunuz. Sizlere başarılar dilerim. Kenshi 91 TL, çeşitlilik ve detayda yüksek kalite olan bir açık dünya rol yapma oyunu. Desperados 3 ve XCOM 2 izometrik kamera açılı kaliteli iki strateji oyunu. Clash çok farklı güzel grafikli bir aksiyon macera oyunu. Battlefield 2042'de online savaş oyunu. John Wick Hex oynayacak bir şey bulamıyorsanız sırf John Wick Reis için alınabilir. Böyle bazı oyunları sadece teması için alıp çok kötü olsa da oynayan biriyseniz Cobra Kai The Karate Kid Saga Continues oyunu da temasal olarak ilginizi çekiyorsa 3 TL'ye denenebilir bir oyuna benziyor. Aynı zamanda bir köpek balığını yönettiğiniz Maneater ve bir yılanı yönettiğiniz Snake Pass oyunları da keyifli ve farklı gelecektir. Çok dertliyseniz yorumlarda bu oyunda yönettiklerimiz ne kadar da eski sevgilime benziyor yazmanıza da şimdilik izin veriyorum. Veya depresyonlarınızı mutluluk ile def eden biriyseniz bir iki arkadaşınızla Moving Out veya Overcooked oynayarak eski sevgilinizi unutabilirsiniz. Veya arkadaşlarınızla da sinir krizi geçirip onlarla da aranızı bozabilirsiniz. Gizemli ve farklı oyunlardan zevk alan bir kişiliğiniz varsa Skyrim modu olmaktan çıkıp ayrı bir oyuna dönen The Forgotten City'yi, piksel grafikleri ve güzel hikayesiyle The Dark Side Detective'i veya türün isim olarak klasiği Sherlock Holmes'u öneririm.
Ayrıca yakın zamanda ikinci oyunu çıkacak The Wolf Among Us'ı da alabilirsiniz. Bu arada Telltale oyunlarına girmişken Walking Dead ve Batman Shadows'u da kesinlikle öneririm. Dövüş oyunları çok genel ve zevkli oyunlar. Bunları da hızlıca birkaç tane atalım. Sifu öyle öyle yaşlandığınız kaliteli bir yapım, bence fiyatı da mükemmel. Punch Club 2 dövüşçülük anlamında zirveye çıkmaya çalışırken bir yandan da farklı olaylara girdiğiniz eğlenceli bir oyun. All Star Brawl, Brawlhalla'nın bu şerefsizliği değil, sevdiğimiz karakterli versiyonu gibi bir şey. Bir bakılabilir, fiyatını hak edecektir. Tabs'ta 16 TL'ye düşmüş. Bunda da dövüşen değil dövüştüren taraftayız. Karşıya konana göre bir şeyler atıp yenmeye çalışıyoruz. Ayrıca Superhot'ta 15 TL zaman yavaşlatmalı, mermi tutmacalı güzel bir aksiyon oyunu, o da alınabilir. Dövüş konusuna girdiysek Souls-like saymadan olmaz. Blasphemous 15 TL, 2 boyutlu kaliteli bir Souls-like, fiyatını net bir şekilde hak edecektir. Ayrıca Surge serisinin oyunlarına da kesinlikle bakılabilir. Roguelike ve roguelite oyunlar hem tekrar oynanabilirliğiyle hem de silah çeşitliliğiyle cidden keyifli oyunlar ama hepsi genel olarak birbirine benziyor. Şu an ekranda çıkanlarla birlikte benim grafik tarzını en beğendiğim Neon Abyss, izometrik kamera açılı olan Curse of the Dead Gods, 3 boyutlu olan Deadlink ve co-op oynanabilen Risk of Rain 2 oyunlarını bu kategoriden kesinlikle öneriyorum. Bazı oyunlar var ki insanı sadece grafik tarzıyla bile methedebiliyor. Bana göre bu listenin grafik tarzı en hoş olan oyunlarına hızlıca geçelim. Spirit of the North, kızıla çalan kuzey manzaraları eşliğinde bir tilki olarak oynadığınız bir oyun. White Shadows karanlık bir distopyada hayatta kalmaya çalıştığınız sanatsal anlatımı kuvvetli bir yapım. Abzu ve Journey genel olarak grafik tarzının yanında yalnızlık temasını da buram buram hissettiğiniz iki kaliteli oyun. Pumpkin Jack kötü karakteri oynadığınız farklı bir platform oyunu. Journey to the Savage Planet uzay ve keşif odaklı bir oyun. Creaks bulmaca oyunu ve son olarak aynı yapımcının yaptığı Botanicula ve Chuchel da alınabilir. Birkaç tane de platform oyunu önerim var. Limbo ve Inside zaten çoğunuzun daha önce de gördüğü kaliteli iki indie platform oyunu. Rayman Origins ve Rayman Legends eğlenceli iki Rayman oyunu. Bu arada Brawlhalla'da bu elemana da çok tilt oluyordum. Onu da şimdi söylemeden edemeyeceğim. Hellpie'da adı gibi kendi de çok garip olan, eğlenceli diyebileceğim ama tartışmalı olan bir oyun. Dostlar, sizlere akıcı bir anlatım sunmak ve videoyu olabildiğince kısa tutabilmek için elimden geleni yapıyorum ama 180 oyun anlatırken bu pek mümkün olmuyor. Bu nedenle şu an girdiğimiz seri oyunları bölümünde çok kısa bir anlatım tutmaya, oyunları değil direkt seriyi anlatmaya çalışacağım. Eğer bu sizin için bir sorunsa lütfen yorumlarda belirtin. 3 Batman oyunu da 10 TL'nin altında. Şu ana kadar yapılmış en iyi süper kahraman oyununu oynamak istiyorsanız özellikle Batman Arkham Knight'ı kesinlikle önerebilirim. Lego oyunları hem mizahıyla hem de herkesin oynayabileceği haliyle cidden çok keyifli oyunlar. Eski olsa da ilk oyununu da alırsanız 3 Lego Batman oyununu da sizlere öneririm. Ayrıca illa Batman olmasına da gerek yok. Daha kaliteli ve daha güzel olan Skywalker Saga da net bir şekilde alınır. Star Wars demişken Battlefront 1 ve 2'ye bakabilirsiniz ama Jedi Fallen Order oyununu bakmasanız da rahatça alabilirsiniz. Hatta Star Wars sevmeseniz de alın. Cidden çok beğendiğim bir oyun kendisi. Ha, çok zenginseniz Jedi Survivor'a yani devam oyununa da bakabilirsiniz. Flatout eski olsa da keyifli, vurmalı kırmalı bir yarış oyunu serisi. Outlast üçlemesi de 3. oyunu bilmesem de korku denince benim aklıma ilk gelen ikonik ve korkunç bir seri. Bridge Constructor rahat kafa köprü yaptığınız bir seri. Baldur's Gate'in 3. oyunu gibi eski oyunları da oyun tarihi için önemli oyunlar. O efsaneleri de denemek isterseniz ikisi de aynı fiyatta. Metro Exodus'ta gerilimli ve kaliteli bir FPS serisi.
Oyunun DLC'li Gold Edition'ı da 46 TL'ye denk geliyor. Figment serisi müzikleriyle, şakalarıyla, macerasıyla cidden keyifli bir seri. Destroy All Humans yine komik ve eğlenceli, vurdulu kırdılı, stres atmalık bir oyun. Slime Rancher'da slime toplayıp çiftleştirdiğiniz çiftçilik oyunu denebilecek bir keşif oyunu. Şahsen çok sevdiğim Mafia serisi de tabii ki indirimde. Hikayesi, hikaye anlatışı süper olan, oynanıştaki bazı sorunlara takılmadığınız sürece çok keyif alabileceğiniz bir üçleme. Brothers: A Tale of Two Sons Remake de bu yıl çıkan bir remake. İsterseniz orijinal oyunu da direkt alabilirsiniz. A Plague Tale'ın sadece ikinci oyunu indirime girmiş ama onun indirimiyle ilk oyunu paketi de 315 TL fiyatına alabiliyorsunuz. Hikaye anlamında ikisi de cidden kaliteli oyunlar. Alan Wake 2 de indirime girmiş. Fiyat mükemmel diyemem. Kuponla daha ucuza düşmüştü ama sonuçta Steam'de yok. Ayrıca ilk oyunu da yine alabilirsiniz. Videonun bu bölümünde Ubisoft Store yaz indirimlerine de değineceğim. Hızlıca başlayalım. Far Cry 4 Ubisoft'ta indirime girmemiş. Burada 75 TL. Ayrıca Far Cry 5 Gold Edition'da Ubisoft'ta indirime girmemiş ama Epic'te 155 TL'ye alınabiliyor. Bu versiyonu alırsanız Far Cry 3'ü de elde ediyorsunuz. South Park The Stick of Truth hem Epic'te hem Ubisoft'ta 100 TL'ye denk geliyor. Immortals Fenyx Rising de yine iki platformda da 100 TL. Watch Dogs Legion tek başına almak mantıksız olabilir ama 170 TL'lik Gold paketiyle ilk oyunu da yanında alabilirsiniz. Üstelik ikinci oyunda iki platformda da 125 TL. Rainbow'a indirim bekliyorduysanız Steam'deki fiyata yakın olarak yine iki platformda da 135 TL düşmüş. Ayrıca ikinci South Park oyunu da iki platformda da yine 150 TL. Son olarak Anno 1800'de yine iki platformda da 200 TL'ye denk geliyor. Ubisoft'un son 12 ayda çıkardığı 4 oyunda güzel indirimde. Üstelik %20'lik kuponla birlikte daha da düşüyor. Assassin's Creed Mirage seriyi köklerine döndürmeye çalışan kısa bir AC oyunu. Avatar hastasına gidebilecek, ateşli silahlar kullanan Avatar karakterleriyle parkurlu, kısmen hoş bir oyun. Skull and Bones'u önermeden Prince of Persia'ya direkt geçelim. O da aslında vaat ettiğine göre bence AAA oyunların yanında bir tık pahalı ama yine de almak için bekliyorduysanız alınır. Bunların yanında araba sevdalısı olup Forza'dan sıkılanlar belki Crew'i deneyebilir. Ubisoft indirimlerinin asıl göze çarpan oyunu da Far Cry 6. Cidden yine başarılı bir oyun olmasa da AAA bir oyunu 80 TL'ye alabilmek şu devirde platform fark etmeksizin çok çok zor. Far Cry anlamında son olarak kuponsuz 340 TL'ye Far Cry Gold Pack var. Bu pakette Far Cry 1, Far Cry 2, Far Cry 3, Far Cry 3 Blood Dragon, Far Cry 4 ve Far Cry Primal oyunları var. Kuponla daha da uyguna geliyor. Eski demem, birbirine benzer demem derseniz Far Cry tarihini en kökten güzelce bu pakette oynayabilirsiniz. Ubisoft denince akıllara bir de Far Cry'ın yanında Assassin's Creed serisi geliyor. Assassin's Creed serisinden de Viking Valhalla 200 TL, Antik Yunanistanlı Odyssey 100 TL, Paris'te geçen eski Assassin's Creed tarzı güzel parkurlu Unity de 100 TL, serinin kökü Assassin's Creed 2 ve 3. oyunun remake'i de 40 ve 140 TL. Ubisoft bölümünü de son olarak Riders Republic ile kapatmak istiyorum. Bu oyunda çok çeşitli bir spor oyunu, heyecan verici, gerçek hayatta yapması zor olan sporları oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyun. Narita Boy retro tarz aksiyon platform kaliteli hikaye. Wildcat Gun Machine hızlı tempolu dungeon temizleme. Shenmue 3 açık dünya macera, Asya'da geçen bambaşka hikaye.
Fire Girl Hack and Splash, biraz farklı bir arayışta olanlara platformer itfaiyeci kız oyunu. Shadow Tactics Blades of the Shogun samuraylı taktiksel gizlilik oyunu. This War of Mine savaşın ortasında hayatta kalma strateji oyunu, duygusal da bir hikaye. Startup Panic kendi startup şirketinizi kurduğunuz eğlenceli simülasyon. Iron Harvest gerçek zamanlı strateji. Frostpunk kışın ortasında zor kararlarla şehir yönettiğiniz yüksek kalite yönetim oyunu. Banners of Ruin sıra tabanlı strateji kart oyunu. Atom RPG post apokaliptik bir RPG, geniş bir açık dünya ve derin bir hikaye. Soma bilim kurgu korku oyunu, iyi bir hikaye ve atmosferik bir dünya sunuyor. Ranch Simulator arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz biraz bug'lı çiftçilik simülasyonu. Lake küçük bir kasabada postacı olarak çalıştığınız rahatlatıcı ve duygusal bir oyun. The Escapist 2 co-op oynanabilen hapishaneden kaçış simülasyonu. Road 96 her oynamada farklı hikayeler sunan bir ülkeden kaçış oyunu. Neighbors Back from Hell genel olarak komik olmasıyla öne çıkan eski bir komşu delirtmece oyunu. Witchcraft büyü dolu bir dünyada geçen renkli bir platform oyunu. 911 Operatör acil durum hattında görev yaptığınız bir simülasyon oyunu. Cat Quest 2 eğlenceli ve aksiyon RPG, kediler ve köpekler dünyasında geçen bir macera. Aeon Must Die sağlam bir beat'em up oyunu, epik savaşlar ve görsel bir şölen sunuyor. Suicide Guy mizahi bulmaca oyunu, hayal dünyasında geçen komik ve tuhaf görevler içeriyor. The Long Dark kış teması içinde geçen çok iyi bir hayatta kalma oyunu. SpongeBob SquarePants Sünger Bob'lu, sevimli ve eğlenceli bir platform oyunu. Hello Neighbor 2 gizemli komşunuzun sırlarını gizlice çözmeye çalıştığınız bir gerilim oyunu. Vampire karanlık bir aksiyon RPG, bir vampir doktorun hikayesini deneyimliyorsunuz. Serial Cleaner suç mahallelerini temizlediğiniz ilginç oynanışlı bir gizlilik oyunu. Beholder 3 totaliter bir devlette casusluk yaptığınız, komşularınızı gözetlediğiniz farklı ve iyi bir oyun. Batora Türkçe dil destekli bir hack and slash oyunu. Ghost Runner hızlı tempolu bir aksiyon oyunu. Valiant Hearts The Great War savaşın içinde geçen duygusal bir macera oyunu. House Flipper evleri yenileyip dekore ettiğiniz bir simülasyon oyunu. Kingdom Come Deliverance gerçekçi bir açık dünya RPG, orta çağda geçen detaylı bir hikaye. Ve videonun son kısmında da indirimsiz olsa da fiyatını bana göre hak eden oyunlar yer alıyor. Super Meat Boy 24 TL, kan küpünü oynadığınız zorlu bir platform oyunu. Tavern Master 25 TL, orta çağda taverna yönettiğiniz bir simülasyon oyunu. Cyberhook yine 25 TL, hızlı tempolu hook kullandığınız bir parkur oyunu. Celeste 31 TL, zor ve çok kaliteli bir platform oyunu. Trek to Yomi samuray temalı aksiyon oyunu. Etkileyici bir görsellik ve etkileyici bir hikaye deneyimi sunmakta. LoL sevdalısı dostlarım için Türkçe dublajlı iki LoL oyunumuz var. Biri ritim tabanlı aksiyon oyunu olan Hextech Mayhem, diğeri de strateji ve RPG karışımı olan Ruined King. Roguelike o kadar oyun saydık ama en kaliteli iki tanesini tam olarak burada öneriyorum. Bunlar elbette ki Dead Cells ve Hades. İkisi de bence bedava fiyatta. Birini değil, direkt olarak ikisini de almanızı öneririm. Üstelik Dead Cells'in yanında DLC paketi bile alınabilir. Doom 1993 orijinal Doom'u deneyim etmek istiyorsanız epey uygun bir fiyat. Ve bu dev listenin son oyunu da Detroit Become Human.
142 TL yine tekrar oynanabilen Androidlerin insanlık mücadelesi verdiği çeşitli hikayelere sahip çok kaliteli bir oyun. Zaten bir yıldır indirim yüzü görmedi herhalde. Bu fiyata da net bir şekilde alınır. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Listedeki hataları, sorunları, problemleri yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Umarım bu kadar emek verdiğim bir video emeğimin karşılığını almama yardımcı olur. Sizler de videodan yararlandıysanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Umarım bu hızlı anlatışımda sizi rahatsız etmemiştir ve tam tersine kısa bir video olmasıyla işinize yaramıştır. Açıklamadaki linklerden Kick'ten beni takip edebilir ve Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrardan çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. 'Cause love.